Çok önemli bilgileri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Videomuzu sardırmadan izleyin. Değerli arkadaşlar, bugün P1 belgesinin süresinin uzatılıp uzatılmadığına dair sizlerden yoğun sorular alıyoruz. Bu durumun bir trafik polisinin bir arkadaşımıza gösterdiği yazıdan kaynaklandığını anlıyoruz. Ancak bu konuda bazı önemli netleştirmeler yapmak isteriz. Ulaştırma Düzenleme Daire Başkanlığı'ndan aldığımız kesin bilgilere göre P1 belgesinin süresinin uzatılması henüz kesinleşmiş değil. Yarın yetkililer Bakan Bey ile görüşme yapacaklar. Bu görüşmenin ardından uzatılıp uzatılmayacağı netlik kazanacaktır. Gelişmeler oldukça sizlerle anında paylaşacağız. Trafik polisinin gösterdiği yazının P1 belgesinin uzatılması ile ilgili olmayıp SRC belgesinin tarihleriyle karıştırılmış olabileceği ihtimali üzerinde duruyoruz. Zira iki belgenin tarihleri de aynı döneme denk gelmektedir. Şu anda tüm firma yetkilileri Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile iletişim halindedir. Resmi açıklamaları sadece bakanlıktan gelecektir. Trafik polisinden değil, bakanlık uygun gördüğü takdirde resmi duyurusunu yapacaktır ve biz de bu duyuruyu sizlerle paylaşacağız. Bu belgenin alınması gerektiğini lütfen unutmayın. Fiyatlara zam gelmeden P1 belgesini almanız en doğrusu olacaktır. Bizi takipte kalın. En güncel ve doğru bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Motosiklet kullanırken lütfen kaskınızı takmayı, altındaki emniyet klipsini bağlamayı unutmayın. Tekerinize taş değmesin. Hoşça kalın.